Oy, skripte bak. Ne oldu lan? Lan? Böyle bir şey mi yaptık? Abi hayır, hayır, hayır. Vallahi Allah çarpsın revive atarım. Ananı sikeyim. Yoktu böyle bir script. Ah. Vuruldum. Rambo abi. Hissetmiyorum lan kolumu.
Nereye attın? Nereye attın?
Rambo abi.
Sen giriyorsun.
Rambo abi. Ah. Ah. Ah.
Kardeşim dur.
Şeye atsana ya.
Omzunda mermiler.
Kalpleyin bu fotoğrafı.
İyi misin Cambo? Lan!
Rambo abi.
Evren!
Niye yazıyorsun amına koydum?
Evren! Evren!
Abi evrenin pedi müthiş bu arada.
Cambo iyi misin?
Neredesin?
Abi
Cambo.
Ananı sikeyim.
Oluyor Cambo, iyi misin?
beni vurdular.
Lan aşağı inin. Cambo vurulmuş.
Niye lan? Ananı sikeyim.
Aşağı çabuk.
Abi beni vurdular. Hissetmiyorum.
Lan kalk üstümden amına kodum.
Kardeşim kim vurdu?
Sol omzumu hissetmiyor.
Ya. Ananı sikeyim.
Hissetmiyorum.
Bu ne oldu sana?
Kötüyüm ben.
Cambo iyi.
Kim ya? Rambo abi.
Sedu kardeşim bu, kardeşim benim. Can kardeşim ya.
Ben kötüyüm. Aa.
Beni bir de hastaneye götürsün lütfen.
Çabuk çabuk. Kaldır kaldır.
Bu adam kaldır ya. Kaldırsana.
Ben kaldıramam abi.
Kaldırsana. Sen niye kaldıramıyorsun? Gençsin amına koyayım ya.
Hep bir yandan. Hep bir yandan.
Ben yaralıyım.
Bilmiyorlar komutu.
Hep bir yandan.
Yaralısın ya.
Üstüme düştüm.
Bir yandan. Hep bir yandan.
Hadi kaldır.
Üç. Üç deyince.
Amına koyayım dana olmuş ya bu.
Sinan abi sen kaldır.
Anam biçim ananı sikerim ha.
Pardon abi. Ben yine benzettim de ya.
Komutu bilmiyorlar.
Durun. Hadi bak.
Kaldırıyor.
Allah.
Ananı sikeyim. Bu gel kardeşim. Bismillahirrahmanirrahim.
Al bunu al.
Yandan, yandan yardım et. Yandan yardım et.
Gel gel.
Benim kolum yaralı abi, kusura
Yandan yardım et.
Girdim koluna girdim.
bakma.
Kolunu sikeyim.
Ya
Ananı sikeyim.
hayır vur ya.
Gel, gel, gel.
Aa, kolum.
Gel.
İndir bir aç kapıyı açtım.
Bismillah. Kapıyı aç.
Abi omzumu hissetmiyorum.
Ya
Diyor ya.
Can bu.
amına koyayım ya.
Biraz zorla kendini. İttirin arkadan. İttirin arkadan.
Kolum ağrıyor abi.
İttirin arkadan. Arkadan ittirin.
Ya bunu
Kolum ağrıyor benim. Helal olsun lan.
Ha.
kolunu hissetmiyorsun, ayağını da mı hissetmiyorsun?
Omzumu hisset.
Yürüsene amına koyayım.
Doğru dedi abi. İstese yürür belki de.
Abi canım acıyor.
Sedo bir Sedo.
İyi ya, ne oldu?
Aa, kolum çatıdan düştü.
Mermi yedim abi.
Mermi atıyor sana ya.
Kim attı ya? Hayırdır amına koyayım.
Abi. Araç çeviriyordum.
Kim atıyor abi mermiyi?
Bir tane köylü bir adam abi indi direkt sıktı bana.
Köylü mü? Bir de köylü milletin efendisi derler ya.
Milletin efendisidir ya. Harbiden.
Şimdi ya.
Abi. Omzumu hissetmiyorum ya.
Hangi omzunu ya?
Ben de kolum. Ben de.
Sol omzum abi. Altını da hissetmiyorum abi.
Sola mı geldi yine?
Kalbime geldi.
Yok bir şey yok, bir şey yok ya, öyle deme. Öyle deme.
Öyle deme ya, kendini şey yapma yani.
Yok.
Aa, tamam abi.
Burada sikeyim.
Sen ama ananızı sikeyim. Sen. Ne oldu? Aya.
Abi.
Ne oldu sana, ananı sikeyim bu adam? İyi misin?
Bu
Allah kahretsin.
Abi iyi misin?
Ne oldu sana?
götümü hissetmiyorum.
Abi biz doktorları bekleyelim, öleceğiz galiba her geçen dakika.
Bana, ben çok acıktım ya.
<laughs>
Abi sandviç falan yok mu ya?
Ambulans ara abi.
Ananı sikeyim. Ablacığım ne yapıyorsun?
Abi istiyorsan şey yapalım.
Yemek.
Ne abi ayıp olmuş adam.
Sinan abi ananı siksin ya.
Abi doktor çağıralım mı?
Bu nedir ya?
Daha yeni geldik abi. Zardan düşseydik bari.
Abi neden yok bu imonlar? Ay.
Ya o götünü kaşıyacağına bir ihbar mihbar atma abi ya.
Ay kalbim. Abi sen...
Can Boyka.
Ben batayım tamam.
YouTuber'a benziyor bu abi.
Tamam geliyorlar.
Yardım edin.
Can Bocan Kenobi ha. Al sana.
Mahvolduk, mahvolduk.
Abi çok canım acıyor.
Mahvolduk, ne oldu bize?
Ah, ah, ah.
Dur. Ambulans geldi abi, ambulans geldi.
Mahvolduk. Mahvolduk. Bana bir sandviç mandviç.
Polis oğlum bu polis.
Olacaksınız.
Göremiyorum.
523
Olacaksınız diyor. Abi içim rahatladı.
Abi omzumu hissetmiyorum.
misiniz?
Çok iyiyiz.
Eğilin.
Polis.
İyiyiz.
Tamam, sakin olun.
Yardım edin ne olur.
Sakin olun.
Abi neden böyle başladı?
Nasıl bulalım ya?
Çekin göt.
Dur.
523 Elgin evinin üzerindeki yaralılarla beraber hastaneye geçeceğim birazdan.
Allah aşkına. Götünü çek, götünü çek.
Doktor.
Sakin.
Al ileri git ya.
Abi bilmeyenler için şunu söyleyeyim.
Sakin olun.
Leş gibi kokuyor amına koyayım.
Ben
Dik ya.
Her bir saatte bir ve 1,5 saatte bir yemeğiniz sıfırlanıyor.
Leş gibi kokuyorsun abi, sen kokuyorsun.
Bak.
Ondan dolayı da 7/24 böyle
Abi yapma bunu.
İnşallah ölürsün
bayılmalar
Ne abi?
ya.
görebilirsiniz. Onun detayını anlatacağım.
Ah.
Önce bir rol bitsin.
Allah korusun abi ya.
Abi lan bu bir şey de şuna bak. Sinan abi diyor bana ya.
Selam abi, gel, hoş geldin.
Sinan abi diyor ya.
Sedo adamı niye delirtiyorsun ya?
Şefim sizin aracınıza bindireyim mi iki kişiyi de?
Olur olur olur.
Doğukan.
Şefim.
Doğukan.
Size sesleniyorlar şefim.
Lan sen misin?
Ha?
Doğukan.
Canım acıyor.
Ya şu benim emektarı kenara itsene ya.
<laughs> Nasıl gideyim?
Furkan
Çocukları hastaneye götüreceğim.
Abi daha
10 bin dolar versene.
Tamam.
garaja kaybet.
Diyorum ben ne diyor ya?
Hallederim hallederim.
10 bin dolar yok mu ya?
Ben gideyim.
<laughs>
Dolar mı?
Allah razı olsun.
1000 dolar.
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Sağ ol.
Sen 7000 Türk lirası.
Omzuma mermi geldi.
Ver mi geldin?
Mermi geldi.
Lan vurmuşlar bak.
Sokakta vurdular beni.
Yukarıdan buraya kadar yürüyerek geldim.
Sadece.
Ayaklarıma kara su indi.
Ne oldu?
Ah.
Selamun aleyküm.
Doktor yok mu?
Ah. Aleykümselam.
Sen iyi misin oğlum?
Hiç kötü olmadım ki.
Taksi yoktur memur.
Hı.
Ben nereye nasıl gidecek?
Ya abi.
Dur.
Doğru söylüyor, doğru söylüyor.
Canberk niye 100 kilo?
Eyvallah memur.
Şekerim düştü.
Anlattım abi hikayesini.
Çikolata mı desem iyi olurum ben ha.
Şey yapalım ya.
Doktor var mı?
Hastane.
Doktor var mı?
Sen buradan şey girişini yaptır.
Ulan beni bırakma ya.
Tamam.
Neredesin Efe?
İşini yaptır, bakarlar sana.
Tamam.
Ya doktorlar hala yok mu ya? <laughs>
Var var. Nasıl yok ya?
Ah, Allah sen büyük yarabbim. Abi yemek her bir saatte bir sıfırlanıyor. İçecek de her 1,5 saatte bir sıfırlanıyor. Bunu yapmamızın sebebi ise 7/24 insanların Burger Shot'a girip rol yapması.
İyi misin birader?
Ya iyiyim abi, iyiyim, sağ ol. Açıyla alakalı abi.
Yedin sen ya böyle.
Köpek pedi yok şu an ya. Efendim abi.
Yedin değil mi? Orada senin mermi demen lazım.
Abi ben çok kötü oldum ya.
Burada doktorlarımızı emanetsin, tamam mı? Kino birader.
O.
Okey.
Tamam ya.
Sen şu an?
Abi hissetmiyorum omzumu ya.
İlk iki gün öyle oluyor diyorlar.
Sen yedin mi önceden abi mermi?
Yok.
Çok kötüydü abi.
Nasıl oldu olay, anlat bakayım.
Abi bir sokaktaydım. Yürüyordum böyle bir motorcu. İndi böyle. Tak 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 sıktı.
Motorcu mu?
Ah, motorcuydu abi.
Kaçtı motor modeli neydi?
Dağ motoruydu abi. Sanchez falan.
Nasıl bir şeydi herifin?
Abi böyle atleti vardı bir şey. Garipti abi. Çok kötüydü.
Evet. Görsen tanır mısın yani?
Tanırım abi.
Bu davada kolay gelsin sana. Silahlı vurmuşlar seni. Nasıl yardım edeyim onu?
Eyvallah abi.
Allah Allah vallahi ulan var ya.
Ama bu abi.
Yani
Şu nerede?
arkadaşlar bu da aslında bir RP çekti. Yani karakter direkt hani güvenirse böyle noktalarda ve hani hiçbir şey olmadı.
Etrafta zombi var abi.
Bana sebebi yani. Buradan Çasalon'u kalpleyelim abi. Şaka şaka. Evren abi.
Bu abi. Ah.
Kardeşim.
Bu abi.
Abi iyi misin?
Ne abi?
Açlıktan bayıldık ya. İyiyim ben, iyiyim.
Abi.
Sana ne oldu ya?
Abi ben mermi yedim omzuma ya.
Abi nasıl olabilir? Olamaz ya. Kim attı ya? Amına koy.
Abi bir tane...
İyiyim, çok iyiyim şu an.
İyi, tamam o zaman. Ben birazcık acıyor abi benim canım biliyorsun. Geçmiyor hemen ya benim.
Abi bir bandaj ayarlayalım sana ya.
Ayarlayalım abi. Rambo abi nerede abi?
Ne bileyim amına koyayım, kayboldu ikisi ya.
Can.
Allah Allah, bize ne oldu ya?
Abi. Rambo abi. Ay ben neden şivili konuşuyorum lan?
Bu. Anı sikeyim.
Rambo'nun anası diye girse var.
Bu.
Nerede bu ya?
Ha burada.
Rambo abi.
Efendim Sinancım.
Abi Sinan Engin'in Instagram'ı Sinan Engin mi?
Evet abi doğru.
Harbiden. Ben harbiden ananızı tokatlarım ha.
Hiç onu bir söylesene ya. Çok güzel yaparsın.
Şakam yok yani.
Diyor. De bakayım.
Alakası var abi.
Bir de bakayım nasıl diyorsun.
Sinan Engin'in Instagram hesabı Sinan Engin.
Helal olsun. Vallahi helal olsun. Bravo bravo.
Abi.
Azıcık ya.
Ay, abi yemek yemeye gidebilir miyiz ya? Çok acıktım.
Gidelim de arabaya nasıl gideceğiz?
El alemin maskarası olduk, maskarası.
Boşver Evren kardeş, sen her türlü
Neyse kökü bizde yaram bu. Kökü bizde abi.
Tabii abi.
kökü sende abi.
Kökü bizde abi, uzar yani.
Dergisinden fırlamış gibisin. Maşallah. Puh.
Tamam, bu Rambo.
Alo.
Aa.
Bu Evren.
Benim ya.
Kimsin ya?
Bu tombul kim?
Sen kimsin ya?
Abi ayıp oluyor ama.
Tombul mombul adam belki şeyde ya.
Yedi adam o yüzden böyle.
Bir kere yazık, yazık.
Cam. Ya Evren.
Vay be abi. Eyvallah abi, sıkıntı yok.
Canberk değil değil mi bu?
Tombul olduk abi.
Cambo ya bu.
Bu ya.
Tombul oldum Rambo abi. Gördün mü?
Bu kadar yemeyecektin ama.
Ama kendini geliştirirsin ya.
Kendini çok saldın ya.
100 günde sen kendini geliştirirsin bence.
Kaç günde abi?
Bence de abi. 100.
100 günde.
Abi 100 günde aslında öyle bir diyet düşünüyorum ama ben mide
100 gün.
Ben sana vereyim abi.
ameliyatı da olmayı düşünüyorum abi.
Ya siktir el ameliyat falan, salak mısın amına koyayım ya?
Diyet bak.
Gerek yok, gerek yok.
Abi veremiyorum.
Ameliyat mameliyat.
Abi yok, ameliyat olan salaktır ya.
Veremiyorum.
Sana
Yok bak.
Abi ama böyle kalacaksan sıkıntı olman gerekiyor bir noktada abi bu ameliyatı.
kınımı şeyini vereceğim.
Kimsin ya?
Ben Jonathan.
Yüzlük.
Kim?
Jonathan Aztekas'tan.
Şey abi işte. Aztekas.
Sen.
Tamam ya.
Heh.
Aztekas hangi ligin takımı abi?
Pedro nerede abi?
Pedro kayıp. Bilmiyorum,
Aztekas.
Kayıp.
ulaşamıyorum.
Aztekas.
Ben koyarım, nasıl kayıp?
Kayıp.
Bilmiyorum, ulaşamıyorum. De ben hala gördüklerimi şu an şokunu atmaya çalışıyorum.
Ben?
Abi sen bana dombili dedin ya. Ben daha bir şey diyemem sana.
Abicim bak. Ya 100 gün, 100 gün şeye giriyorsun ya.
Dombili demedim.
100 günde
Ölüm diyeti.
Bak.
gün diyeti.
Sıcak limonlu su, tamam mı? Sabah uyandın içtin.
Akşam İngilizce dersine çalış. %100 bu.
Ne alakası var onunla ya?
Alakaya.
Spor yapacağız.
Abi ben bir dakika abi.
Spor yapacağız abi.
Okusun adam ya bak.
Bir şey diyeceğim.
Diyet yapacakken okumayı da unutmasın.
Abi ben zaten limon suyunu falan içebilsem kilolu olabilir miydim sence?
Ama işte şimdi içeceksin ki kilolu olmayacaksın.
Yok.
Abi tamam da bana kim yapacak? Sabah uyandığımda bana yemeği kim yapacak?
Bu adama ne oldu ya?
Endin.
Kim yapacak?
Endin.
Ne?
Sen kendin yapacaksın.
Abi kendim yapamıyorum. İyi hissetmiyorum abi kendimi.
Abicim bak
Abi doktor var mı?
Öyle şey olmaz.
Yok gibi, biz de ona bakıyoruz.
videoya alacaksın kendini, tamam mı?
Doktor var mı abiler?
Merhaba.
Ne abi, hoş geldin.
Yok ya.
Merhaba, ben Canberk. İşte bugün diyetimin birinci günündeyim.
Ne?
İşte sabah limonlu suyumu içtim.
Efendim.
Ondan sonracıma iki kalıp bir şey yedim. Yarak yedim.
Lafınızı bölüyorum. Ben kaçıyorum da.
Abi kendine iyi bak.
Doktor yok sanırım.
Yok
Allah'a emanet.
Doktora bak.
hiçbir zaman olmadı ki be abi.
Yani sen de haklısın.
Telefonunu ver bari ya. Bakın telefonum cebimden düşmüş.
Ya.
Ya.
Vallahi.
Ya.
Evet.
Vallahi billahi.
<laughs>
Düşmüş.
Okey, kendinize iyi bakın. Canberk kendine iyi bak.
Görüşmek üzere abi.
Görüşürüz.
Sağ ol abi.
Allah'a emanet.
Kendine iyi bak abi.
Biz de ufaktan arabaya yürüyelim bari, ne yapalım?
Fazla da şey yeme Canberk.
Abi tamam abi. Eyvallah.
Jumbo John Kenobi ha. Devam.
Abi bir şey diyeceğim Rambo abi.
Hadi ya, hadi ya.
Şu
Ya.
Canım.
mide ameliyatı olayını bir düşünelim.
Abi sana ne oldu ya?
Bak benim arkadaşlarım da oldu.
Benim
Yalan abi yalan.
Eski çocukluk arkadaşlarım oldu abi.
Adı ne?
Yanlış anlama beni ama yalan onlar ya.
Ya adım o arkadaşımın arkadaşı falan yani öyle.
Belki tanıyoruzdur ya.
Yalan.
abi salak ya.
Sorayım abi ismini. Abi mide ameliyatı kilolu adamlar için mantıklı yani.
Zor.
Olmayı düşünüyorum abi ben.
Yak be abi, yalan.
Ya adamlar için daha mantıklı.
Abi ne tarz adamlar için abi?
Yani dalga mı geçiyorsun?
Evren. Evren.
Benim.
Sen bu üstündeki ne zamandır çıkarmıyorsun abi?
Vallahi Rambo'cum.
Ananın amı gibi sapsarı olmuş amına koyayım.
Bak, bak.
Aa.
Pisliksin ya.
Bak ananın mezarına işetme şimdi.
Orospu çocuğu, anama küfür etme. Benim anam mezarda.
Ben küfretmedim. Mezarına işedim.
Hey.
Senin ben ananı sikeyim ya. O götü görüyor musun?
Abi bir şey diyeceğim ya.
Karton Pierre gibi abi, Allah çarpsın.
Ya siz geçseniz öne ya.
Abi lütfen yemek yiyebilir miyiz ya?
Ne oldu?
Lütfen ya.
Amına koy.
Tam arabaya gidelim bir yemek
Ha,
Bir şey
şey yaparız ya.
tamam.
diyeceğim, benim 5000 doları şey yaptılar ya. Dızladılar
Yaptılar.
Çekilmiş araç
amına koyayım ya.
Hadi ya.
blipi var mıydı lan bizde burada?
Siyah.
Ben <laughs> siktir.
Vallahi yok cebimde.
Oğlum ne oluyor?
Abi.
Senin telefon gidiyor.
Çekilmiş araç şey var mıydı?
5000 doların gidiyor.
Ne bileyim ya.
Eril abi hoş geldin.
Sikiyorsun ya.
Canberk'e mermi atıyorlar.
Bizde çekilmiş araç skripti var mı lan?
Attı mermiyi.
Var mı burada developer? Yaptık mı biz onu?
Mermi ne kadar?
Bak bak orospu çocuğuna bak. Bir kenarda dur da de amına koy. Bu adamlar 4 kişi nereye yürüyor?
Yardım ettim ya. Ya dur.
Kan abi nerede ya?
Anan amına yürüyoruz.
He?
Polisleri vuralım ya.
Var mı? Ha tamam.
Bu abi he? Kan abi nerede ya?
Aa doğru, çekilmiş araçlar çekilmiş araçlardaydı doğru.
Hakan gelir birazdan ya.
Şurada değil mi?
Değil mi?
Nerede lan?
Ne oldu Can bu, yoruldun mu?
Yazıklar olsun ya. Yoruldu adam, yoruldu, dur ya.
Abi yani. Yürümüyordum abi çok.
Adamı tekerlekli sandalye falan mı alsak amına koyayım?
Trooper taarruzuydu.
Hı.
Öyle böyle 100 gün. 100 gün.
Düzgün ölüm diyeti. Gün 1.
Evet, say Sedo'cum.
Gün 1 limonlu su.
Senin abi isim ne?
Sedo diyor ya işte.
Direkt komple Sedo mu?
İlk isim sahibiyim Sedo.
Alavra amına koyayım.
Hı, sen?
Bir şey yok ya.
Sedo benim
Senin de bir.
Şaka Hanım çok teşekkür ederim 7. ayınız için. Hoş geldiniz.
tribünden çok sevdiğim bir kardeşimdir ya Can.
Selam. Merhaba Ceren Hanım, hoş geldiniz.
Tabii tabii abi.
Siz nereden tanışıyorsunuz abi?
Abi.
Ayıptır sorması.
Tribünden sevdiğime göre kafede tanıştım.
Ha duymadım abi, pardon. Vay be.
Senin
Önce Dombili. Şimdi salak.
Dombili demedim. Bak günahımı alıyorsun. Bak abinin
Sedo.
Ben mide ameliyatı olmayı düşünüyorum abi.
günahını alıyorsun şu an.
Hadi gidin yemek yiyelim lütfen ya. Aa.
Adam tanıdık birine benziyor ya.
O araç çekilecek, ben sana diyeyim abi.
Aa duruyor orada.
Anasını sikerim ki onu.
Orospu çocuğu. Ananı sikerim bak. Orospu çocuğu bu.
<laughs> Çekilecek mi araç?
Çekme o karından amına koyayım, çekme.
Allah. Hayır yani. Abi hiç alışamamışım. Çok garip geliyor ortam. Bilmiyorum ya. İnanılmaz garip yani. O kadar boşlukta hissediyorum ki kendimi şu an. Yani nereden nasıl bu araya geldik onu bile bilmiyorum yani. O mermiden şuradaki kaza yapıp hastaneye oradan Loko'yla tekrardan karşılaşmamız. Bu arada yanlış anlamayın ha, hard RP falan diye yavaş değil yani. Dur koşayım. Dur bir dakika ya, bu
Ya bu adam ya.
Atla atla Can bu.
Wallings.
Seni vuran adam bu mu yoksa ya?
Evet bu öndeki motorlu.
Aa!
O mu?
Eh.
Tarif ettiğin adam daha motoru beyaz.
Onun bana kemerinizi takın, kemerinizi.
Hmm.
Kemeri takın.
Abi kilolu var mıydı burada ya? Ben hiç bakmadım ha.
Derdi varmış lavuğun, öğrenelim.
Kardeş. Ananı sikeyim.
Geçtik abi.
Alışamadım.
Aman abi aman.
Dayı.
Kardeş.
Abi sen bu adam.
Sen hayırdır?
Abi aman.
Hop. Eder.
Orospu çocuğu.
Oh!
Aman
Ananı sikeyim.
Ananı sikerim.
abi.
Aa.
<laughs>
Ananı.
Ananı sikeyim.
Mermi atıyorlar, mermi.
Ateş ediyorlar.
Ananı sikeyim.
Nereden?
Bir dakika.
<laughs> Ne oluyor? Anahtarı ver anahtarı.
Abi.
Arkaya geç arkaya. Arkaya geç.
<laughs> Bu tur açsın abi artık.
Öldük amına koyayım, öldük öldük.
Allah aşkına ya.
<laughs>
Öldük.
Direkt abi.
Kim sıktı ananı sikeyim ya.
Yok ya.
Abi yemek yemeye gidebilir miyiz lütfen? Lütfen.
Yiyorduk ya.
Yemek istiyorsun canım.
Amına koyayım paramız yok, doyuramayız bunu ya.
Yemek istiyorsun.
Vay be abi, öyle mi olduk? Tamam abi. Beni şeyde bırak.
Şaka yap.
Burger Shot'ta bıraksana abi beni.
Vallahi yemin ediyorum şaka yaptım.
Beni Burger Shot'ta bak Evren abi. Benim için de bugün Evren abi bitmiştir abi. O kadar diyorum sana.
Nasıl ya?
Yok ya. Saçmalama amına koyayım. Şaka yaptık ya.
Şaka olaraktan takılıyor ya.
Evren abi bitti. Sinan Engin abi başladı.
Şişman esprisi yaptım ya.
Ya bir espri yapacaktım. Ama yapmayacağım.
Ne oldu ya?
Ama abi seninle alakalı şaka yapacaktım yani.
Ben ne dedim ki?
Allah.
Ama seni de kaybederim diye korktum.
Oy sen beni kaybedeceksin ya. Kardeşim sen öyle bir şey olur mu ya?
Abi bana dombili diyorlar ya.
Bunların ben amına koyayım ya.
Kim diyor ya?
Bunların ben amına koyayım ya. Sen saçmalıyorsun ya.
Sana diyor Evren abi. Evren abi sana diyor.
Yok lan ben demedim ki sana dombili.
Bende grafik paketi yok mu orada?
Benim üst başa bir şey alalım. 3 haftadır aynı şeyi giyiyorum ya.
Sana ne alalım ya hakikaten yani.
Bana bir üst baş ayarlayalım.
Berbat bir haldesin ya.
Sür kıyafetçiye sür bir de biraz para ver ya. Hepsini çaldılar ya.
Kim çalıyor abi senin paranı ya?
Ne bileyim amına koyayım. Doktorlar çöktü galiba ya.
Allah Allah.
Abi hadi yemek yiyelim lütfen, çok açım.
Sen aç mısın?
Kardeşim.
Açım abi. Bir saattir açım diyorum.
Tamam. Bari mekana giderken adamın üstü silikli amına koyayım ya.
Nesi ya? O ter amına koyayım.
Ben rahat bir şey giyeceğim abi.
Versene bir 300, 500, 600.
300-500 mü?
Ya.
Ne vardı burada?
Aa! Tam yok.
Amına koyayım nasıl yok?
La yok.
Nedir ya?
Yeminle yok.
Hello. Hello.